Bayram ikramiyelerine yapılan artışa tepki gösterdi. Bu zam ne yazık ki yine hayal kırıklığına uğratmıştır dedi.
on altı milyon emeklimizin uzun süredir beklediği bu ikramiye yılbaşında yapılan maaş zammında olduğu gibi ne yazık ki yine hayal kırıklığına yol açtı.
İYİ Parti Isparta İl Başkanı İbrahim Tekeli, emekliye verilecek olan bayram ikramiyeleri üzerinden iktidara tepki gösterdi. dört bin liraya yükseltilen emekli maaşlarının yetersiz olduğunu söyleyen İl Başkanı Tekeli, on altı milyon emeklinin uzun süredir beklediği bu ikramiye hayal kırıklığına yol açmıştır dedi.
Bildiğiniz üzere Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'nda emeklilerimize verilen bayram ikramiyesi tutarı yapılan değerlendirmeler sonucu belirlendi. Geçtiğimiz yıl üç bin T L olarak verilen bu ikramiye bu yıl dört bin T L'ye yükseltildi. Ancak on altı milyon emeklimizin uzun süredir beklediği bu ikramiye yılbaşında yapılan maaş zammında olduğu gibi ne yazık ki yine hayal kırıklığına yol açtı. Çünkü emeklilerimizin yaşam standartlarını iyileştirecek, onlara bir nebze olsun rahat nefes aldıracak bir artış yine sağlanamadı. Emeklilerin alım gücü her geçen gün erirken ikramiye artışı da yaşanan enflasyon karşısında hiçbir anlam taşımamakta. Emekliler adeta fitreye, Ramazan kolisine, ucuz ekmek kuyruğuna mahkum edilmiştir. Bu durumda olan bir toplumun ülkeyi yönetenlerin duyarsızlığı ile karşı karşıya olması büyük bir hüsrandır. Lükse, israfa, şatafata gelince var ama emekliye gelince yok olduğunu görüyoruz. Bugün emekliler hak ettikleri maaşın üçte birine mahkum edilmiş, artan yaşam maliyetleri karşısında zor durumda bırakılmıştır. Ramazan ve Kurban Bayramı gibi özel günlerde hem manevi hem maddi olarak aileleriyle birlikte huzur içinde bir bayram geçirebilmeleri için gerekli desteğin sağlanması gerekmektedir. Babalar, dedeler torunlarına, evlatlarına harçlık veremeyecek duruma gelmiştir. Mevcut koşullarda emekliler ne oruçlarını huzur içinde tutabilmekte ne de bayramlarını aileleriyle rahatça geçirebilmektedirler. Bayram bir kutlama, bir sevinç kaynağı olmalıdır. İYİ Parti olarak emekli maaşı ve ikramiyelerinin enflasyon karşısında erimemesi için gerekli adımların atılmasını talep ediyoruz. Unutmamalıdır ki emeklilerimizin yaşamını iyileştirmek sadece onların değil tüm toplumun refahını arttıracaktır. Onlar bu ülkenin inşasında emeği geçen, alın teri döken, yıllarca bu topraklara hizmet etmiş başımızın tacı insanlarımızdır. Onlar hak ettikleri, onlara hak ettikleri saygıyı göstermek, daha iyi bir yaşam sunmak bizlerin en önemli görevlerinden biridir.